Merhaba arkadaşlar, kavun yeme kapışması sizlerleyiz. Hazır yaz gelmişken kavun niye yemeyelim ki dedik.
Come on.
Tabii ki ya.
Arkadaşlar her zamanki gibi 100 TL ödüllü bu yarışmamızda en sona kim kalmışsa artık 100 TL'yi o kazanacak. İlk defa izleyenler varsa hemen kısaca anlatıyorum. Teker teker kart çekiyoruz. Burada 1, 2, 3, 4 kartlarımız var. Burada kartları çekersek o kartlar kadar kavun yiyoruz. 1, 2, bu 4 de koyduk ki zor olsun diye bugünkü yarışmamız.
Bitirdin bizi.
Çok zor.
Artı 2 ve artı 4 kartlarımız var. Bu kartlar gelirse 2 veya 4 gelirse diğer kardeşlerimize 2 veya 4 tane kavun kilitliyoruz. Bu ben alayım canım kartı. Burada kimse kavun yemiyor. Burada da sıra değiştirme kartı. Sıramız değişiyor.
Aynen.
Yine bir şey yemek yok. Bu iyice karıştıralım.
Bir koyalım sonra karıştıralım.
Tamer ne haber?
İyi kavun yerim.
<laughs>
<laughs> Çok yerim ha.
Kemal ne haber?
Ben çok iyi yiyemem.
O zaman
<laughs>
Bak
Tamer sen başla abi.
Ben başlayayım.
Yalancı.
Çek.
Başla abi. Direkt başlayalım.
Dur bekle bir karıştırayım abi.
Şimdi bir artı 4 versin.
Kartlarımızı gösterelim arkadaşlarımıza.
Evet evet.
100 TL ödül dedik. Ben buradan alıyorum şu an.
Bir daha karıştırıyorum.
Sonu böyle sondan katla.
Sonda böyle katladım, tamam al.
Hadi başlayalım bakalım.
Şuraya koyayım, herkes rahat rahat alsın.
Tamam.
Kamera hariç.
Hadi bakalım.
Tamam inşallah artık gelir de hak edene verirsin.
Bir.
Ne tarafa dönüyoruz?
Bir tadalım ya. <laughs> Bak bak.
Şöyle sen başla. Sen
Tamam.
Bir
devam et abi.
Sen başla
başlayalım bakalım nasılmış.
Başla başla başla.
bakalım.
Tatlı.
Tamer bir tane daha çeksin o zaman.
Bir tane daha çek. Güzel mi bu arada kavun abi?
Yön değiştirme kartı çektim ben.
Süper.
Güzel seçmiş miyiz?
Tadı güzel.
İyi mi?
Süper, çok güzel.
Ben seçmedim, ben hiç seçemem.
Ben almayayım. Tam da
Kemal'cim,
Oo.
yiyecektim ya.
Ben de.
duygu ve düşüncelerini biraz paylaşır mısın?
Evet.
Benim üzerime çok geliyorsunuz.
Bak bak başla.
O yüzden ben almayayım.
Aa.
Ama nasıl gelmeyelim? Ben almayayım dedi, çek çek çek.
O yüzden ben almayayım.
Sonra 3 kiloya. Sonra 2 tane de Fırat yesin.
Afiyet olsun.
2. Ben de abi 1 ile başlıyorum yarışmaya. Şöyle bir güzel büyük de bir kavun aldım.
Artı 2 geldi. Ben sıradan başlayacağım. Kemal'den başlıyorum abi ben. Ama bak sıradan abi, sıradan.
Sırada nereden gidiyor ben bu sırayı daha çözemedim yani de. Neyse.
Abi sıradan çünkü öyle.
Bak bak şey yapıyor yalnız, taktik yapıyor.
Sen boş çektin bile.
Taktik yapıyor, yemezler Kemal.
İsterseniz iki gelince tabağınıza alın ki unutmayın sonra.
Ben yine bir alayım.
1.
Küçük küçük yiyelim ya.
Yavaş yavaş ama gidiyor yani.
Yani giderim, kavun gitmez mi
Sıra
Kemal sen de.
ya?
kimde sonra?
Sıra Kemal'de.
Kemal'de.
Soğuk ya.
Abi soğuk, beynim uyuştu ya.
Çok mu soğuk?
Bir şey böyle bir...
Beynim dondu. Ne kaç?
Allah Allah.
Kaç? Artı 2 mi?
Artı 2.
<laughs>
Kemal
O taraftan bana geldi, bu taraftan da o tarafa gitsin, başkana gitsin.
hak edene ver Kemal'im.
Tamam bana mı gelsin? Tamam.
Hak edene ver Kemal, hak edene. Sen oynuyorsun galiba.
Bir şey diyeceğim, sen de iyi tribünler oynuyorsun ha.
O
Abi hak edene,
Bir şey diyeyim mi yani?
herkese.
hak edene ver diyorum.
Herkes o.
Kaç geldi?
Herkesin yanında.
Bilmem kaç gelmiş.
2.
İyi abi.
Ayda 2.
2 2 gidiyoruz.
İyi, iyi abi, ye ne güzel işte. Aa, artı 2 gelmiş.
Hak edene ver Melih abi, hak edene ver.
Hak edene vereyim. <laughs> Ya ben bu yarışmada politik olmayı seviyorum. Sıra bugün Tamer'den başladığı için ben de artı 2'yi Tamer'den başlatıyorum.
Tamam.
Sırayla böyle devam edeceğim. Tamer lütfen sen de üzerine alınma.
Yok ne demek.
Arkadaşlar bir dakika sonrasını iyi izleyin.
Şimdi ben de değil mi? Ben de değil mi?
Evet sen de abi.
Bir dakika sonra burada neler olacak var ya.
Abi artı 2 daha. Tamam ben sıradan gidiyorum.
Ha buraya. Kemal demişti. Sıra Fırat'ta mı o zaman?
Fırat da abi.
Ama hakkaniyet gereği.
Hakkaniyet gereği ben sırayla gidiyorum yani.
Fırat bu arada çok yedi.
Ben de çekiyorum.
Siz bir.
Bir.
Bana klasik ya bir.
Sen iyi gidiyorsun ya birer
Sen hep bir.
Azar
Şöyle böle böle
birer.
azar.
yiyorum ha.
Kemal'im.
Kemal'im of. Kemal'im ne çekti ben gördüm.
Aa!
4 mü? Artı 4 mü?
Aa!
Ay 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 ay. Hak edene ver Kemal.
Ne o, ne o?
Hak edene ver
Artı 4.
Abi iyi düşün.
Kemal.
Artı 4.
Stratejik oyna yani.
Evet.
Sıradan gidiyorsun.
Sıradan sen sıradan gitmedi misin?
Sıradan gidiyoruz o zaman. Tamer Bey afiyet olsun. Buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun.
Ben zaten yemek istiyordum.
Bu çocuğa yapmadığınız kalmadı lan.
Uf uf uf.
Bu bana yapmadığınız kalmadı.
<laughs>
Evet.
Çok şanslı. Çok şanslısın kanka şu an.
Yani al çek hadi.
Artı 2.
Oo.
Hak edene ver Fırat'ım.
Bitir ya.
Ye o zaman.
Sıradan git Fırat.
Ben mi?
Oğlum benim sağım sıram buradan başlıyor.
Abi tamam okey de yani ben o hak ettiğim
Artı 2'yi şöyle bir daha.
2 daha geldi.
İki daha.
Of. Fena oldu bu.
Sen al da ben de kartımı çekeyim.
İyi oldu.
Fena oldu hocam. Hocam kötü oldu bu.
Aynen kanka bu ne lan? He.
Oo, <laughs> kendi kendime dörtledim.
<laughs> Başkan istirahate çekildi.
Bayağı fena.
Kendi kendime troll yaptım.
Kavun güzel de bir yerden sonra çok şeker.
Tabii.
Evet.
Yani kavun.
Çok soğukmuş ya, benim dişim damağım dondu.
Aynen dişlerim gitti ya.
Ya o zaman bırakın abi. Madem öyle bırakın abi o zaman bu kadar şikayet.
Tabii canım çekilin.
Yok ben almayayım sağ ol.
Isıtsak mı biraz?
Artı 2 çek de Kemal'im. Hak edene ver Kemal.
Bir.
Kemal ilk mi?
Hala.
Ne yok ikinci.
Oğlum daha dur ne yapıyorsun? Gelsin öyle konuş.
İkinci, ikinci, ikinci.
Üçüncü mü? Fazla aldım kardeşim.
Küçüğü bırakayım hadi.
Aynen kardeşim.
Ya o küçük ye zaten. Buyurun.
Bırak kardeşim.
Buyurun.
Boş yere ekstradan ne yesin Kemal'im?
Fırat tam yancısın ha.
Herkes nasıl iyi?
Yancısın yancı.
Ah şu bir artı 4 olaydı o yancıyı
İyi.
Kaç?
almayayım ben.
Almıyorum.
Artı 2. Ben sıradan gidiyordum abi.
Evet bana vermiştin.
Ben sana vermiştim. Sıra aslında sana vermem gerekiyordu.
Hı.
Yani sıra sonuçta böyle. Aldın mı sen direkt? Ha, aldın mı?
Ayak yapıyor.
Tamam. Aldın mı sen değil mi?
Aldı yiyor.
Aldın ya tamam güzel. Ben Fırat'a verecektim çünkü.
Başkan sen de.
Tamam.
Orada laf kalabalığı yapıyor. Desene Fırat ye. Fırat ye.
Sen de yine. İki.
Melih ye.
Bak Fırat bir tane de kendim için yiyorum. Sana verdim kendim için yiyorum.
Dişim dondu ya benim.
Şey yapma.
Çünkü artı 4 çekeceğimi biliyorsun şimdi.
İnanılmaz.
Ya çekmezsin herhalde.
Bayağı şey oldum yani.
Pardon.
Onu arkaya koy.
Onu
Oh!
Onu geri koy.
Aa, benim şansım gitti ama.
Onu geri koy abi. Yapacak bir şey yok.
Gitti gitti bir şey olmaz.
Yapacak bir şey yok hocam. Kaç geldi?
Demek ki o senin şansın değilmiş.
3.
3.
3. Oh.
Oo.
Oh.
Beyler bırakın da ben uyuyayım biraz.
Oh. 3 tane al da sonra uyu.
Buz gibi.
Kemal'im artı 2 çek de hak edene ver Kemal.
Ben çekiyorum. Ya bana ne güzel pas gelecekti.
Abi daha iyisi gelir belki. Hayat.
Sana geliyor ama. Artı çekerse.
2.
Okey. Olur öyle şeyler.
Yeter çünkü.
Sende sıra. Tamer'im hak edene ver. Artı 2 al da hak edene ver.
Yok ben klasik ya bir.
Okey.
Teker teker yiyorum ben azar
1, 1, 2 ya.
Oğlum bunlar tek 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 tek.
azar tadında.
2. Ben tadı kaçmaya başlıyor ufak ufak. 2.
Abi sen bir tane çek ya. Sırada işleme geldi çünkü.
Bana mı geldi?
Evet.
Burnumdan kavun çıktı.
Sana geldi. <laughs> Bir.
İyi.
Güzel.
Bak bunda bir şey yok.
Bir tane daha al.
Ben hemen çekeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç bu kadar hızlı daha önce kavun yemiş miydiniz ya?
Yok.
Başkan sen de sırada işte.
Kavun dediğin...
Kaderde varsa 4 alacaksın. Aa.
Biraz sonra.
Hayır sen de.
Oo.
Kaç?
Heh.
O.
Artı 4.
Hak edene ver Tamer'im. Hak edene ver.
Şimdi hak eden belli. Ben de sıradan başlayayım.
Hı hı.
Aa Kemal sen de buradaymışsın. 4 4.
Kemal'e mi?
Aynen.
Of.
Tabii ki de bana.
Yemedin lan. Ne artistlik yapıyorsun?
Ne yemedim ya, ne yemedim ya.
<laughs> Aynen ha, 2 tane yedi, şov yapıyor.
Vallahi ya. Kemal'im Kemal'im dedik.
<laughs> Gerçek yüzler çıksın ortaya.
Ya sen acayip adamsın
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
ya.
Lan yok ben mi öyle mi? Sen lan tabii sen yiyeceksin.
Bir duruş
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yemiş.
Sen neden başladın şimdi böyle?
Ya bir duruş.
Yükseldim lan yeter.
Tamam bekle sen bekle.
Hadi hadi.
Hepinizi ateş edeceğim.
Kemal çek
Bir duruşun
Ben
bir de.
olsun be.
mi çekiyorum? Kemal.
Kemal'de.
Aa, bu Kemal mi çekiyor?
<laughs> Yok yok üst üste gelmez o kadar.
Kardeşim. Ha, bir tane hadi.
Ye ye ye.
Oğlum bak bu hayatta bir duruşunuz olacak.
O zaman kimde?
Aynen.
Bir.
Bir güzel.
Gördün mü?
Bir de bir şey yok. Süper.
2. Tüh be, artı 2 bana gelse direkt sana patlatırdım Fırat.
Başkan sende.
Biliyorum.
Çekiliyor musun abi?
Sen al da.
Ben aldım abi.
Daha dur be abi, daha bir kilo bile yemedik. Ben almayayım.
<laughs>
Ben almayayım.
<laughs> Gaza bak. Dur ben hemen hızlandıralım biraz.
Bu şeker biraz fazla geldi bana ya.
Kavun aşırı tatlıymış ya.
Artı 2.
Bal kavun yani.
Hak edene ver Tamer'im.
Artı 2. Aynen. Hak edeni. Bak burada hep hak eden hak eden diye diye çağırdı onu. 2 tane Melih.
Çok konuşuyorsun çünkü ya.
Abi çünkü hep hak eden.
Kemal.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Hak edeni hak edeni hak.
Herkesin yancısı olabilir mi ya?
Sen de.
Olamaz ya.
<laughs>
Kemal çekti.
Kaç?
Ne o, ne o?
Sende.
Sıra döndü.
Sırayı
Sıra bende.
Ha.
döndürdüm.
Hop.
Oo.
Oo 3.
Bir üç ye artık canım.
İyi ben de nerede yiyeceğiz diye bekliyordum.
Of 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 of
Ama hak ettin.
Bu arada Tamer Bey
of.
Hak ettin.
Çekiyorum, çektim.
sanırım siz de az yediniz değil mi?
1.
Kaç? Yedin mi sen? Ha. Oh hadi güle güle.
Ne? 30 saniye mi?
Hadi yoluna bak, hadi işinde ekmeğinde ol.
20.
Hadi sen bir git hadi.
O 4.
Kendime 4 çektim ya. Hani bunun ikisini yesem ben 4 yemem. Yarışmanın ilk çekilen ben oluyorum arkadaşlar.
Vallahi mı?
Gidiyor musun?
Gidiyor abi, 4 tane daha yemem. Bu ikisini yerim de. Bir iki daha yerim ama 4 yemem.
Evet, güzel.
Sonrasında getiremem.
Güzel.
Çünkü ne biliyor musun? Bu kart sana geliyordu.
Güle güle bana bir de.
Yok bir.
Ne olsun yani, o bir gelse ne olurdu ki?
Bir güzel. Gel.
Evet siz Kemal'im bir iki çek
Haydi Kemal.
Bir.
de. Ha bir mi?
1.
Tamam.
Bu ne ya?
Haydi ben hızlıca çekeyim. 2.
Siz doymuyor musunuz yavaş yavaş?
Ya bu ne? 2 mi 2 falan bir.
Ben şunlara dokunmadım. Ben bunlara bırakayım ha.
Artı 4.
Ha.
Ben sıradan gideceğim dedim. Biri Kemal'e verdim. İkinciyi Fırat'a verdim.
Oo!
Tamer'cim bu sende.
Bana verdin ya.
Oh oh oh.
Melih'teydi aslında ama Melih kendini elediği için bu sende.
50'de.
Yani istemeyerek de olsa sana verdim yani.
Çok iyi abi. Oh 4. Abi 4 yenecek gibi değil ya.
Kılıçlar çekildi vallahi ya.
3 4. Sıra kimde abiler?
Fırat da.
Ben de.
Sende mi?
Oradan geldi.
İnşallah 4 çıkarsın.
Sırayı değiştir.
Geri döndü.
Sıra bende. <laughs> 2.
Güzel.
2, okey. 2.
2 güzel.
Şöyle bir daha göstereyim mi?
2. Yeşil 2.
Sizde mi sıra Tamer Bey? Doymadınız mı daha?
Hızlı hızlı yiyor, hızlı hızlı.
Doyacaksın
<laughs>
Tamer.
inşallah, doyacaksın artık.
Ben de böyle böyle yiyorum ağzımda olmasın.
Kaç? Artı 2.
Nasıl susuyor şu an?
Hayır abi bana verdi zaten sırayla gidiyorsa. Ben yedim yani.
Ben hak ettim.
En son sen vermiştin. Bir de sıradan gidiyorum zaten.
Al
Bunu yiyeyim, bunu yiyeyim.
Bir tek sana vermedim.
al al, bir şey olmaz ya.
Verdim.
O masanın üzerinde bir ben yokum ya.
<laughs> Vermedim daha, ben verdim diye hatırlıyorum kardeşim.
Dişlerim dondu yalnız ya.
Bende mi sıra?
Bir dakika.
Küçük küçük ye.
Bir dakika.
Yok.
Bende, bende.
Ben çektim Kemal'le.
Ya Kemal artık bir çeksin.
Artı 4 çek be.
Artık bir çeksin.
2.
Kaç? Artı 2.
2.
Ne oldu Kemal'e yanlıyorsun?
Abi ben bittim zaten. Ben Kemal'imin kazanmasını istiyorum. Hep çocuğa yüklendiniz onca yarışma boyunca.
Teşekkür ederim.
Artı 2. Kılıçlar çekildi mi? Ateş ediyor muyuz? Kemal ateş ediyor muyuz Kemal? Al baba 2 tane. Çektin artıları çektin. Ben almayayımları.
Kemal yer yer.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Genç adam yer o.
Yer ya.
Yer yer. Kemal'im yer.
Senden.
Şurada 110 kilo halime 2 kilo kavun yedim ya.
Ben almayayım geldi.
Ne güzel.
Alma kankam.
Bence güzel.
Tamer'im de geri döndürsün. Hiç almasın o da yemesin.
<laughs> Artı iki.
Oo, artı 2.
Bak kağıdın ne geldiğini bilmeden kardeşim yemesin.
Artı 2 kime?
Ya bak şimdi Kemal'e verirdim normalde ama Fırat sana vermezsem haksızlık olur.
E tamam bu. Zaten olay bu. Manipüle edeceksin, haksızlık yapacaksın, rekabet.
Tamam ulan Kemal iyi ki tane.
Ama çok
Ye lan Kemal, ye ulan.
<laughs>
Ye. Vallahi yemedi. Tamer şuraya bir bakar mısın? Skorboard'a bak yani.
Aynen hiç yemedi.
Hani artı 4'ler artı 2'ler kardeşim.
2 2 2 tane al. <laughs> Ama bir dahakinde kaçış yok Fırat.
Kimde sıra?
<laughs>
Ayarla. Onu da manipüle edecek bir şey yok.
Kemal'de.
Ben yok, tek rakibim o benim şu an sanki.
Kaç? Kaç?
çevirdim.
Çevirdim.
Çevirdim ben de.
Kemal ne olacak bu iş?
Allah gelmesin.
<laughs> Yok ben almayayım.
Ne olacak bu iş? Bir
Ben de almayayım.
Adam burada.
İnşallah 4 çekersin.
Dur bakalım Kemal'e ne geliyor?
İnşallah 4 çekersin.
İnşallah 4 çıkar.
<laughs> Ama artı 4 Kemal. Ama artı 4 Kemal.
Of.
Artı 4.
Adam 3 kişi yenemiyoruz.
İnşallah 4 çekersin.
<laughs>
Of.
İnşallah 4 çekersin ki.
Kemal ne yapacağız ya?
Ben mi yiyorum?
Evet.
Ya ben yiyecek halim yok.
Artı 4 daha.
Artı 4 Kemal. Bunu sen yiyeceksin yani.
Yarışmada mısın yoksa çıkıyor musun?
Yer yer genç adamı. 4.
Dur ne tarafa gidiyoruz?
Onda Kemal'de sıra.
Şöyle Kemal çekecek sonra.
Bir tabağımı alayım da çok ümitli değilim.
Bir tabağını bir al abi.
Ümitli değilsen
Bir
Yersin yersin.
çekil.
tabağını bir al.
Aynen en büyük rakip o ya.
Bak Kemal dokunuyorum kartına, senin için güzel bir kart veriyorum buraya.
Aha 4. Normal 4 geldi şimdi. O dokundu normal 4.
Valla dokundum, bak dokundum, göreceksin şimdi bak.
Ben almayayım.
Ben almıyorum.
Tamam. O zaman ben alayım.
Ha, okey.
Ben 2 tane alayım.
Siz
Yeriz.
Ben artı 2. Sıra başa döndü. Bak bende hiç şey yok Kemal'cim. Sıra başa döndü işte ama sen de çıktıysan sen de olsun.
Biliyorum, okey. Ben çıktım.
<laughs> Tamam madem sen de olsun.
Çıkmadım, bir tane daha aldım.
Çıktı mı çıkmadı
Al
İnat ettim.
mı?
çıkmadı. Çıkmadım da.
Ama ben de olmaz ki.
kime verdin abi sen? Kemal'e verdin.
Ya ben değiştirecektim ama neyse Kemal'e verdim
Ona verdi, ona verdi.
Kemal?
ben.
Sonuç olarak aldım tabağımı.
Aldı, yer o yer. Hırs yaptı. Bravo.
Kardeşim benim tamam yeter bu kadar. Artık.
Tamam buyurun.
Kemal bayılırsın Kemal.
Ben kendimi alıyorum Kemal'den. Bunu kendime alıyorum.
Yazık adama ya. Siz buyurun.
Vallahi yeter lan.
Bak yazık diyorsunuz ama.
Ya bir insan 10 kilo kavun yiyor diye bu yapılmaz ya. Vallahi yapılmaz.
<laughs> Ama yediklerimiz benzer sayıda bak.
Abi siz doymuyor musunuz? Nasıl
Abartmayın.
Dur.
adamlarsınız ya? 4.
Bendeydi.
Sen de mi? Tamam o zaman.
Doğru doğru.
Kaç?
Doğru.
Hiç hız kesmeden lütfen iki tane daha.
Artı 2.
Oo.
Ben gidiyorum.
<laughs> Seni gömdü.
Seni çok seviyorum.
Ya bütün her tarafıma kavun fırlattın ya.
Gittim ben.
Adamı harcadım boş yere.
Ne?
Adamı harcadım boş yere. Gidecektin zaten.
Olsun. Kemal'imi çok seviyorum.
Abi. Okey ya. Siz...
Tamam.
Daha verdim, bende sıra.
Canım kardeşim benim. Şu yaşlı kurtları iyi bitir lan.
Kemal sende. <laughs>
Ne o?
Sıra değişti.
Alma. He?
Kaç?
Bak ben çekildim hemen nasıl?
Kaç?
Ben almayayım mı? Abi söyleyin kartları.
Kaç oğlum?
Ben
Ben almayayım
Görmüyorum.
almayayım.
canım.
Sen de.
Ben almayayım den bana Kemal sen bir daha çek o zaman.
Kemal çek bakalım.
Kemal bir art 4 çek ya.
Artı çekme.
İçim yağlar erisin ya.
Yine ben almayayım. Bak benim
Ben almayayım.
Ben almayayım dedi.
uğrum nasıl iyi geldi kardeşime.
Abi ne bir...
Artı 2.
Bu oyunda duruşum yok.
Kemal.
Bu oyunda omurgasızım ben ya.
Artı 2 diyor Tamer.
Kemal sen yeme kardeşim.
Ben miyim?
<laughs> Ne biliyor zaten.
Allah
Ay.
2.
Çatalı aldı eline.
razı olsun.
Nasıl oldu ya?
Ben de anlamadım.
Ben de anlamadım.
Yeterince yedin ya.
E yeter Kemal ya.
1.
Çöktük çökeceğimize.
Bir.
Şakalaştık, gülüştük, eğlendik.
Bir kartları gösterelim beyler. Bir geldi. Kartları gösterelim. Kaç geldi? Kaç geldi?
4 mü?
Of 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 4.
Ne o, 4 mü?
Ne oluyor Kemal?
Ama kader ağlarını ördü sana Kemal.
Ne oluyor? Devam mı tamam mı?
Yani 100 lira da yeter dedi artık bir yere kadar. Ben de sana gitmeyeyim dedim seferde.
Yani şu an çok şeydeyim aslında.
Ne diyorsun?
Hırs ettim.
Hırs ettin.
Biz aldık o hırsı. Biraz
Hırs yap.
Ben şu an biraz daha devam ediyorum
da tırstım.
E al o
ya.
Hırs yaptın.
zaman 4 tane daha.
4 tane al, devam edelim.
Buyurun.
Şu hırs bende olsaydı şu an Oscar almıştım ha.
Ben. Bir tane yiyeyim ya.
Ye. Bütün kartları yere dök.
Allah.
Evet ben alayım diyor Serdar.
Ben almayayım geldi.
Döndü.
Ne oluyor? Sıra mı döndü?
Bende mi yani?
Sıra döndü.
Sen de canım.
O zaman ben bir tane alayım.
Ne durumdasınız? İyi misin
Ben
Al bakalım.
ya?
iyiyim ya.
Ha? İyisin.
Ben iyiyim abi.
Bak adam.
Ulan içimde benim kavun ağacı çıktı. Siz ne yaptınız ya?
Serdar da sıra yön değişti.
Bir tane daha.
Ne yapıyorsunuz abi ya? Oradan oradan oradan.
Hadi hadi hadi.
Ben çekeyim bir tane senin için.
<laughs>
Çek abi.
Hızlanalım biraz.
4.
Ben daha doymadım.
Yine değişti.
Aa, Tamer'de.
Yine Tamer'de değişti yine sıra.
4.
2.
Sen al istersen bunları Melih. Buraya
Evet ben bunları kıracağım.
Size bir şey söyleyeyim mi?
döneceğiz tekrar.
Ben almayayım.
İki tane yiyor Tamer.
Oo, Mustafa almıyor.
Abi.
Ben almayayım mı?
Güzel.
Mustafa kim?
Mustafa kim? Mustafa kim, ben de onu diyorum.
Kemal Mustafa Kemal'den geldi.
Bende mi sıra?
Mustafa Kemal'den geldi.
Sen de sıra abi. Of.
Ben.
Bir şey diyeyim mi? Direkt eler bu.
De.
Bu kağıt direkt eler.
Tamer yok. Tamer.
Eli adamı.
Yok sen de abi.
Sen bilirsin.
Ne dur geri koyuyor adam.
Ben yerim.
Geri koyma abi.
Pardon.
Ya alsana.
<laughs> Pardon.
Kavun benim güçlü tarafım.
Sen de çakalsın ha.
Bende sıra.
<laughs>
Çekeyim de. Başkan sana.
Hadi bakalım.
Kaç?
Oo 3.
Uç.
Gidiyor musun?
Yok.
İyi.
Ulan neymiş bu ya?
Kemal sen
Kemal de bir 4 çekerdi. Kemal ben almayayım ne gidiyor?
kaç?
Ben almayayım.
Söylesene oğlum, ha, ağzın dolu o yüzden.
Ağzı dolu ne yapsın çocuk durmuyor ki.
Artı 4 yedim.
Tamer
Çocuğu hiç boş bırakmadık ki.
çok iyiydi yani.
Artı 2.
Artık kime veriyorsun abi?
Ben adam eleyeceğim ya Kemal. 2.
Ben bıraktım artık ya.
Çünkü şöyle bir şey var. Sıra döndükçe bana geliyor.
Ya bırakın artık ya. Yok yok.
Evet.
Kemal'e elleyelim artık.
Ne diyorsun Kemal?
Bırakın. Yok.
Yersin ya.
Var mısın yok musun Kemal?
Çünkü ben en son Serdar'a verdim.
Kemal
Ya Kemal,
Aldım tamam ama.
Aldım.
biliyorum da.
kavunu çok yiyince şey oluyor diyorlar.
Diyorum.
Tamam. Neyse buyurun. Kimde sıra?
Tamam ben de. Dur, çekiyorum.
Detaya girmeyelim abi. Of. Of o artı 2. Kime?
Kemal sen bir git de biz Tamer'le bir <laughs> kozumuzu paylaşalım ya.
<laughs> İyi oğlum ya.
Abi yazık ya.
Ya genç adam yer ya.
Yer abi yer. Gel abi. Bir şey demek istiyor musun?
Kafa...
Hiçbir şey demiyorum.
Tamam demiyor abi.
Oğlum
Elendin mi?
Evet.
bu çocuğa var ya.
2.
Bir daha karışırsanız sizi döverim ha.
2 tane ye. Ya sen nasıl bir
1.
Ya sen başlattın her şeyi ya.
adamsın ya?
Olur.
Her şeyi sen başlattın.
Dur kalk.
Eğlendik, güldük işte Kemal'im ya.
Evet devam. Devam abi. Çek abi bakalım ne olacak.
Diğer kapışmada bunları ateş edeceğim.
İnşallah.
Sen de.
Oo bir 4 çekti şöyle artık bir elen daha.
Ne o? Artı 2 mi 2 mi?
2. 2 2 normal 2 alıyor.
Melih bunlar hiç yemek yemiyor mu ya?
Abi bunlar ben anlamadım arkadaşlar.
1.
1.
Yemiyorsunuz mu ya?
Bilmiyorum ki ben anlamadım ya.
Ofise ben ara sıra geliyorum da yani hiç mi yemek vermiyorsunuz?
Yiyorlar abi, yiyorlar abi, yiyor. Çok da yiyorlar abi.
Yiyor, yiyor.
Sen aldın ben de değil mi?
Allah Allah.
2.
2. Abi artı.
Kıtlıktan çıkmış gibi hepsi var ya. Kıtlıktan çıkmış gibi.
Kavun seviyor adamlar herhalde ya.
Ya bırak her şeyi ne varsa yiyor, her şeyi yiyorlar ya. Hiç ben ayırt ettiklerini görmedim yani.
Ama beni kavunla eleyemezsiniz.
1.
1.
Ne bileyim ben yerim yani.
İyi bu da bize ders oldu, bir daha yapma. Ah bir.
Siz buyurun. Ama kavunlar düştü.
Adamların beyni eridi şekerden çünkü.
Ne diyorsunuz abi? Tamer?
Ben iyiyim ya.
Ha?
Ben iyiyim.
İyi abi.
Ben almayayım.
Abi birine 4 artı 4 gelmek şey elenmeyecek herhalde. Ben öyle anladım. Artı 2.
Artı 2.
Abi yok, buraya artı 9 falan koyman lazım.
Artı 2.
Kemal'e verin.
Ben sadece çok soğuk.
Verin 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 bana verin.
Ama kavun güzel koktu ha.
Sende sıra Serdar. Serdar hala bölüyor kavunları, güzel. Bence iyi yani. Şöyle.
Ben almayayım Tamer. Abi çünkü bütün aslında dişlerim damaklarım donuyor.
Tamam abi nasıl istersen biz bekliyoruz ya, siz bir şey olsun biz.
Aynen öyle. Biri şeker komasına girene kadar biz buradayız.
<laughs>
Artı 2.
Artı 2.
Kime vereceğim söyleyeyim mi?
Kemal de.
Serdar.
Serdar.
Bak ama Tamer böyle
Serdal Başkan.
Sen çek abi
hakkaniyetli sana vermedi bak.
Sağ ol, teşekkür ederim.
istiyorsan bu arada. Adamay sağlam yesin bari.
Oo 3. Bu ağır oldu. Sağlam
Of of of
Ağır
bir darbe
of
ağır oldu diyor.
oldu.
of of of.
1.
Paşam 2 kilo yedin ya.
2.
O 3 tane dişinin kovuğu.
Bir artı 2'ye yenersin. Bir artı 2'ye
Al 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 al.
Kartlar bitti bu arada, karıştırın.
alırsın.
Sen al onları.
Çok ufak şunu alayım da sonra bir çakal arkadaşımız bunu bir kavun olarak saymasın sonra,
1. 1.
4. Doğru.
değil mi hocam? Hı?
Ben almayayım.
O kart hayatımı değiştirdi benim.
Ya.
O kart benim hayatımı değiştirdi.
Aynen.
Evet abi, kimde sıra? Ya bitti mi? Bir dakika ben şöyle bir şey yapayım.
Tamer'de.
Şöyle buradan alabilirsiniz yeni kartlarınızı burada. Buyurun efendim.
Sonra geldi Fırat.
Sana artıları ver ver ver.
Evet.
Tabii.
Sıra değişiyor.
Kendini de seni de yaptı.
2.
Oo, iki daha geldi.
Oo, sen abi bence bu tabağı al yani zaten artık.
Bir ye istersen.
Şöyle göstereyim.
Aa,
Ne yaptın?
Bitti mi?
dur lan, yanlış yaptım.
Onlara
Tabağı al deyince ben kafam karıştı.
iki tane
Ama fazla kavun yiyince böyle şeyler oluyormuş. <laughs> Dur, bunlar tamam.
Tamam abi, 2 tane daha aldım.
İki daha alacağım değil mi? Bu bir.
bir ye istersen onlara.
Serdar neyi niye yaptığını biz kesinlikle anlamıyoruz şu an.
Bu iki.
Bir ye istersen onlara.
Ama muhtemelen 3 kilo kavundan sonra böyle oldu.
Oldu mu abi? Tamam buyurun siz o zaman.
Bir artı ikiye aldım.
Artı iki.
Oo, artı 2.
Oo. Allah Allah.
Abi saçmalama ya.
Kardeş 50'şer lira verin çekilin.
<laughs>
Yiyebilecek misin bu kadar?
Yerim ya.
İyi abi, devam et o zaman.
Çekeyim mi?
Çek.
Bir.
Ya sanki devam etme diyor kavunlar ama sen bilirsin Serdar.
Sinyali veriyorlar işte ya.
Artı iki.
Çok şanslı adam ya.
Ne, zorlamaya gerek yok.
Heh. Al abi, yok al bunu da al.
Vallahi yiyeceksen, yerim diyorsan ye.
Al şu ikisini de al.
Yok yok, tamam.
Al al vallahi gözün kalmasın. <laughs> Sanki hiç yememiş
Evet.
Bakayım.
gibi.
Arkadaşlar.
Ben çekildim ama öylesine bakıyorum.
Bir. Tamam boş ver. Boş ver.
Dur çekiyorum.
Evet arkadaşlar bir kavun yeme kapışmasında
Şuraya bak 2, 4, 6, 8.
Yerdim ben bunları bu arada.
Kavun semirme oldu, bu yemedik.
Ye.
evet Tamer'e veriyoruz.
Semirdiler.
Tamer'cim
Ben şanslıydım.
şanslıydın, manipülatiftin, her şeydin Tamer. Ama
Herkese verdim ki.
Ya lütfen.
daha manipülatif bir kardeşimiz vardı. İyi ki kaybetti ona, değil mi?
Lütfen. Lütfen.
Senin kazanmanı seviniyorduk herhalde.
Aynen. Ama giderken birilerini de götürürüm yanımda.
Lütfen.
Evet arkadaşlar bir videodan sonra geldik. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.